Merhaba arkadaşlar, ben Veysel Özdenk. Bu videoda size bilgisayarda sıkça kullandığım Premiere Pro adlı programda karşılaştığım bir hatanın çözümünü sizlerle paylaşıyorum. Bu hata ne mi? Unable to produce frame. Yani çerçeve üretilemiyor hatası. Şöyle ekranda da yana getireyim. Bu sorunun çözümü nedir? Sadece bir ayarı değiştirerek bu sorunu çözüyoruz. Bu nasıl mı? İzlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, fazla vakit kaybetmeden sizi bilgisayar ekranıma geçirerek oradan nasıl yapacağımızı anlatacağım. Halihazırda bulunan bir proje dosyam var. Ben bunu direkt export etmek istiyorum. Çıktı alabilmek için ilk önce timeline'ını tıklıyorum. Daha sonrasında kontrol M tuşlarına basarak export ekranımı açıyorum. Burada video ayarlarında dikkat ettiyseniz Encoding Settings Hardware Encoding'de, yani donanımsal dönüştürücüde. Ben daha hızlı olması için genelde bunu seçiyorum ve export dediğimde biraz önce de bahsettiğim gibi bu hatayı alıyorum. İnternette bu hatanın çözümünü araştırdım. Türkçe paylaşan yok ve bunu sizler için paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, bu hatayı ekran kartından kaynaklanan bir nedenle aldığımı öğrendim. Bu hata ekranı kapattıktan sonra Encoding Settings bölümünden performansı hardware yani donanımsal değil de software yani yazılımsal dönüştürmeyi açarak export diyorum. Ve işlemimiz sorunsuz bir şekilde devam ediyor. Aynı şekilde bunu Queen diyerek de Adobe'nin bir diğer dönüştürme programı olan Media Encoder'a aktararak orada da bu işlemi nasıl yapacağımızı size göstereceğim. Evet arkadaşlar, Premiere Pro'nun Export Settings'te yani çıktı ayarlarında bunu nasıl yapacağımızı gösterdik. Şimdi Adobe'nin videolar arası dönüştürme programı olan Media Encoder programında bunu nasıl yapacağımı bilgisayar ekranında tekrar gösteriyorum. Şimdi Adobe Media Encoder'ı açıyorum. Burada hali hazırda zaten dönüştürülen bir videom var. Bunu ben yazılımsal olarak oluşturucuyu seçtim. Şöyle orta kısımda dikkat ettiyseniz ekranı da şöyle fareyle göstereyim. G P U hızlandırma da var. G P U hızlandırmayı seçersem daha hızlı olur aslında ama ekran kartında sorun yaşıyorsanız normalde ben OpenCL yazan G P U hızlandırmayı kullanıyorum. A M D ekran kartlarında genelde OpenCL olarak G P U hızlandırma seçiliyor. Nvidia'da ise CUDA olarak yazan bu G P U hızlandırmaları ekran kartı sorunsuz bir şekilde çalışıyorsa onları seçmenizi tavsiye ederim. Nedeni ise şu: yazılımsal çevirmeden daha hızlı. Ekran kartı ile alakalı bir sıkıntı olduğu için ben yazılımsal dönüştürücüyü seçtim.
Evet arkadaşlar, bu şekilde sorunu çözmüş olduk. Ne yaptık hatırlayalım. Export yani çıktı alırken ayarlardan ekran kartı yani donanımsal dönüştürücüyü değil de programın yazılımsal dönüştürücüsünü kullanarak bu işlemi gerçekleştirdik ve sorunu çözdük. Başka bir sorunuz varsa aşağıya yorum olarak yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bana destek olmak adına bu videoyu beğenebilir. Bu teknoloji çağında da bilgi paylaştıkça güzeldir diyerek arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.